Molly. Bebeğim. Bebeğim iyi mi? Bana bebeğimi, bebeğimi kurtaracağını söylemiştin. Senden başkasına güvenemem. Lütfen cevap ver. Bozuldun değil mi? Doktorların en iyisi karşımda ama ben onu sorguluyorum. Sen yalnızca doktorların en iyisi değilsin. Onun teyzesisin. Hadi cevap ver bana. Cevap versene Molly.
Ben... Ben çok üzgünüm. Ben... Özür dilerim. Özür dilerim. E, elimden geleni yaptım Nandini. Ama bebeği kurtaramadım. Özür dilerim. Hayatın tehlikedeydi. Ne olur affet beni. Lütfen. Başaramadım Nandini. Başaramadım.
Asıl başaramayan benim. Bebeğim için savaşamadım.
Nando. Bütün bunlar nasıl oldu? Nandini, bak bana lütfen. O kadar yoğun bir kanama geçiriyordun ki. Nasıl oldu? Ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Bana yalan söyledin ha? O halde bana yalan söylemenin sonucuna katlanacaksın.
Ne geldi başına? Kunal yolda bulmuş seni. Neden sokaktaydın? Nandini neden yerde yatıyordun? Ra- Rajdip neredeydi? Nandini lütfen söyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.